Papa Francesco 88 yaşında öldü. Tepkiler ne oldu? Vatikan, Papa Francesco'nun hayatını kaybettiğini duyurdu. Katoliklerin ruhani lideri Şubat ayından bu yana sağlık sorunları yaşıyordu. Vatikan'dan yapılan duyuruda bu sabah saat 07.35'te Roma Piskoposu Francesco babanın evine döndü. Tüm hayatı Tanrı'ya ve kilisesine hizmet etmeye adanmıştı denildi. Papa'nın ölümü ardından Aziz Petrus Meydanı'nda toplanan kalabalıkta bazı insanların ağladığını aktarılıyor. Vatikan'dan daha sonra yapılan açıklamada ölümün beyin felci, koma ve geri dönüşü olmayan kalp damar dolaşımı çöküşü nedeniyle gerçekleştiği belirtildi. Ayrıca Papa'nın çift taraflı zatürre bağlantılı solunum yetmezliği, çoklu bronşektazi, bronşlarda genişleme ve iltihaplanma, yüksek tansiyon ve tip 2 diyabet rahatsızlıklarının bulunduğu da ölüm ilanında yer aldı. Papa, 14 Şubat'ta zatürre teşhisiyle hastaneye kaldırılmıştı. 5 hafta kadar hastanede tedavi gördükten sonra 23 Mart'ta taburcu edilmişti. Hastanede iki kez ciddi ölüm riski yaşadığı açıklanan Papa'nın taburcu edilirken de tam olarak iyileşmediği, en az 2 ay daha nekahat sürecine ihtiyaç duyacağı bildirilmişti. Papa Roma'daki Gemelli Hastanesi'nden Vatikan'da konakladığı Santa Marta konuk evine döndükten sonra birkaç kez dışarı çıkmış, konuşmakta ve nefes almakta güçlük çektiği görülmüştü. 2013 yılından bu yana bu makamda olan Francesco, 1000 yılı aşkın süredir Vatikan'ın başına Avrupa dışından seçilen ilk lider, ilk Latin Amerikalıydı. Vasiyeti yayımlandı. Papa Francesco'nun 29 Haziran 2022'de yazdığı vasiyeti de yayımlandı. Dünyevi hayatımın sonuna yaklaştığımı hissederek, sadece gömüleceğim yerle ilgili irademi dile getirmek istiyorum diyen Papa, Roma'daki Santa Maria Maggiore Bazilikası'nda sade özel bir süslemesi olmayan bir mezar istediğini söylüyor. Vasiyetini, hayatımın son döneminde ortaya çıkan acılar, dünyada barış ve halklar arasında kardeşlik olsun diye Rabbimize adandı diye bitiriyor. Papa son kez 20 Nisan'da Paskalya Bayramı kutlaması için Aziz Petrus Meydanı'nda toplananları selamlamıştı. Tekerlekli sandalye ile balkona çıkarılan Francesco, kalabalığa el sallayarak "Sevgili kardeşlerim, Paskalya Bayramınız kutlu olsun" dedi. Son hitabında Gazze ile ilgili mesajlar verdi ve bölgede acınası bir insani durum yaşandığını ifade etti, rehinelerin serbest bırakılması çağrısı yaptı. Ukrayna konusunda da tüm tarafların barış çabalarını sürdürmelerini istedi. Papa bu selamlama öncesinde ailesiyle birlikte Roma'yı ziyaret eden ABD Başkan Yardımcısı J.D. Vance ile kısa bir özel görüşme yapmıştı. Vance 35 yaşında vaftiz olarak Katolikliğe geçmişti. Papa seçildikten sonra Francesco ismini alan din adamı Jorge Mario Bergoglio ismiyle 17 Aralık 1936'da dünyaya gelmişti.
Papalık makamının boş olduğu anlamına gelen sede vacante döneminde Vatikan'ın idari işlerini Camerlengo, baş mabeyinci, Kardinal ABD'li Kevin Farrell yürütecek. Yeni papa seçimi, mevcut 252 Katolik kardinal arasından oy verme hakkına sahip 135 kardinal tarafından yapılacak. Her açıdan bir halk adamıydı. Papalık makamının boş olduğu anlamına gelen sede vacante döneminde Vatikan'ın idari işlerini Camerlengo, baş mabeyinci, Kardinal ABD'li Kevin Farrell yürütecek. Yeni papa seçimi, mevcut 252 Katolik kardinal arasından oy verme hakkına sahip 135 kardinal tarafından yapılacak. Bunlar 80 yaş altındaki kardinaller. Dünya liderleri ve başkentlerinden Francesco için taziye mesajları veriliyor. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron mesajında Papa Francesco'nun her zaman en savunmasız durumdakilerin yanında olduğunu ifade ederken, Hollanda Başbakanı Dick Schoof da Papa'nın her açıdan bir halk adamı olduğunu belirtti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin adına Kremlin'den yayımlanan taziye mesajında Papa Francesco için en yüksek insanlık ve adalet değerlerinin savunucusu ifadelerini kullanıldı. Ukrayna lideri Volodymyr Zelenski de mesajında Francesco'nun umut vermeyi, dua yoluyla acıları dindirmeyi ve birlik sağlamayı bildiğine işaret etti. Beyaz Saray'ın resmi X hesabından da "Rahat uyu Papa Francesco" mesajı paylaşıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da taziye mesajında özellikle Filistin meselesi ve Gazze'deki soykırım başta olmak üzere insani trajediler karşısında inisiyatif alan bir ruhani liderdi ifadesini kullandı. Vatikan yerel saatle 19.30'da halka açık bir dua töreni düzenlenecek. Dokka Papa'nın memleketi Arjantin ile Brezilya'da 7 günlük, İspanya'da 3 günlük ulusal yas ilan edildi. Fransa'da Paris'teki Notre Dame Katedrali'nin çanları bugün erken saatlerde 88 kez çaldı. Bu akşam Eyfel Kulesi'nin ışıkları kapatılacak. Avusturya'da yerel saatle 17.00'de tüm ülkede kilise çanları çaldı. Kiliseler ve dini binalara da siyah bayraklar asıldı. Papa için Viyana'daki Aziz Stephen Katedrali'nde saat 1 ayin düzenlendi. İngiltere'de kraliyet konutlarında bayraklar yarıya indirildi. Cenaze töreni nasıl yapılacak? Tören, Vatikan'ın en kıdemli kardinali Kevin Farrell'in ölümün onaylanması ayinine başkanlık etmesi ve naaşın tabuta koyulmasıyla başlayacak. Papa Francesco'nun cenazesi de önceki papalara kıyasla daha sade olacak. Defin işleminden önce Papa'nın naaşı Vatikan'daki San Pietro Bazilikası'nda ziyarete açılacak. Eskiden olduğu gibi naaş tabutsuz olarak ve yüksek bir katafalkta değil, tabutun içinde sergilenecek.
Defin de Roma topraklarındaki Santa Maria Maggiore Bazilikası'nda yapılacak. 1914'ten bu yana tüm papalar Vatikan'daki San Pietro Bazilikası'nın altındaki Vatikan mağaralarına gömülmüştü. Papa Francesco sadece Katolik dünyasının değil tüm insanlığın sesi oldu. Onu tanıyanlar sade yaşantısıyla, halkın yanında oluşuyla ve özellikle savaşlar, yoksulluk ve adaletsizlik karşısında gösterdiği duyarlılıkla hatırlayacak. Her konuşmasıyla barışı, kardeşliği ve merhameti savundu. Benim için de Papa Francesco, din adamı olmanın ötesinde gerçek bir insanlık temsilcisiydi. Filistin'den Ukrayna'ya, dünyanın neresinde acı varsa oraya dokunmaya çalıştı. Bugün artık aramızda değil ama bıraktığı iz, bir duanın, bir tebessümün, bir barış çağrısının ne kadar güçlü olabileceğini gösterdi bize. Mekânın cennet olsun Papa Francesco. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.